Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta şehir bölümünden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar, video öncesi yollar yaptım. Yol yaptım daha doğrusu video öncesi.
Sen yaptın da ben devam ettirebilir miyim abi bir şey?
Tamam.
Bir de bizim şey demirimiz yok.
Var ya.
Ay şey küreğimiz yok. Kürek yok arkadaşlar. Kürek yapayım 2 dakika. Başladık. Aldık küreği. Şimdi gidelim. Adam dur bir saniye. Adam akıllı koyacağız blokları takır takır. Aa bak buraya koymamışsın. He zeki çocuk. Buraya tabii beton gelecek değil mi? Böyle betonlar gelecek takır takır. Evet, böyle durmamın sebebi sesim gelsin diye.
Bir de bu. Bir de şu. Bundan topladım arkadaşlar.
Şundan deyince elin videoda gözüküyor.
Ne bileyim öyle şeyden, pürüzsüz taş mı?
Neyden? Evet, pürüzsüz taş.
Aa, evet, kaldırım yapacağım.
Güzel, tamam.
Ama kaldırım yapacağım da bunu basamağa çevirip yapayım. Çünkü basamak yaparsam daha çok oluyor, 6 tane.
Evet, bir de direkt şuraya koy basamak yap. Bak mesela benim yanımda zekilikten fışkırdığı beynim sayesinde böyle çalışma masasını koyuyorum.
Aha, aynen.
6'ydı bak 12 yaptık İsmail benim fikrimde.
Evet. Ya benim fikrim lan.
Tamam lan tamam senin. Şöyle böyle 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 daha iyi.
Öyle değil. Onu.
Bak kaldırımlar bir tık yüksekte olur ya yoldan.
Aa evet.
Hadi sen devam et. Görüşürüz. Bay bay bay.
Şimdi akşam oldu arkadaşlar ya. Bir oynayamadık gitti. Neyse, akşam oldu. Şimdi akşam oldu, uyuyacağız evde. Aa, ne izliyorsun sen? Neyse. Arkadaşlar şimdi çık lan köylü. Çık. Dur neyse, şimdi iş falan alabilir. Bu iş falan alabilir. O yüzden bunu kaldıralım. Kaldırdım. Çık köylü, ben uyuyacağım. Arkadaşlar özür dilerim, pardon. Uyuyacağım burada. Bak kaldırma köylü. Tip tip bakıyorsun bana. Şimdi mi uyuyorsun? Bak uyandırmadın. Aferin, işte böyle. Zamanında uyandırdı. Arkadaşlar biz diğer bölümde şey yapacağız. Bu şeyleri kıracağız. Köyü kıracağız ki şehir kötü durur ya. Köy var yanında şehrin. Bu ne böyle? Şehrin yanında köy mü olur? O yüzden saçmalık falan. Saçmalık falan oluyor arkadaşlar. Ve şimdi bunları kazmaya gerek yok. Arkadaşlar kömür kasıp taş atacağız arkadaşlar. O yüzden videoyu durdurmak gerek. O yüzden arkadaşlar o kadar uzun olmaması için videonun durduruyoruz. Evet arkadaşlar, 27 tane topladık. 15'ini buraya koyduk. 12'sini de buraya 12'sini de buraya koyduk. 11 olmuş arkadaşlar. Neyse şunları aldık. Şimdi bunu da alalım. Aa, koymamışız ki biz bunları. Bunları buraya koyacağız. Bu da ısıtılıyorken burada bunu da alacağız. Sonra da Sonra da bunu buraya koyacağız. Tamam. Oldu. Şimdi de bunu böyle alacağız. Kim ittiriyor beni? Ya köylü senin ben var ya, çok köylü. Of, sinirimi bozuyor ya şu köylü de döveceğim bak. Çık, çık bak. Sana diğer bölümlerde iş vereceğiz. Çık, tamam mı? Zam yaparsın falan şimdik. Çık hadi. Hadi sinirimi bozma. Hadi çık çık. O 4 tane olmuş. Tamam. 3 taneyi de alalım. Buraya koyalım. Hop oldu. 5 taneyi de alalım arkadaşlar. Ve şimdi çık köylü, sana vuracağım bilmeden ya. Sonra da golem beni öldürür. Golem var mı? Spawn olur. Neyse. Spawn olur diye bir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Spawn olursa golem işimizi bitiremez. Çünkü zaten bende taktik var. Arkadaşlar şimdi burada da yok ya çalışma masası. Neyse. Zaten bu köyü yok edeceğimiz için bunları da koyalım. Köylüler de gitsin, boş ver ya. Salalım gitsin arkadaşlar yani. Salalım, bir şey olmaz. Biz de kasılırız kendimiz ama belki kütüphaneci falan. Neyse başka köy buluruz ya. Başka köy bulursak yani ama buraya şimdiki şehir yapıyoruz. Arkadaşlar bu şehri bitirdiğimizde koordinata bakacağız. Koordinatta da koordinatını alacağız falan. Sonra tabelayla buraya falan yazacağız koordinatı ki yok. Koordinatı şey yazak. Gittiğimiz yere yazak arkadaşlar. Gittiğimiz yere yazak ki anlayalım yani koordinat neredeymiş, o taraf mıymış, bu taraf mıymış yani bakarız eksi 150 miymiş, bakarız falan, bakarız falan. Neyse öyle değiştiriyoruz G ile, P ile değiştiriyoruz. Abi neyle koordinata bakıyoruz? Evet. Mesela koordinatımız eksi bilmiyorum ki koordinata bakmayı. Neyse. Boş ver gitsin arkadaşlar. Şimdi bunu da buraya koyalım. Evet oldu. Şimdi bunu da alalım arkadaşlar. Bunları da yerleştirelim. Tamam. Şimdi tamam, böyle böyle gidelim. Daha güzel mi oldu sence arkadaş? Sizce arkadaşlar güzel olduysa yorumlara falan yazın. Aa, buradan da yol geçeceği için şurayı boş bırakalım. Boş bırakalım ki şey yol geçsin. Buradan da yol geçecek çünkü. Dur, 1, 2, 3, 4.
5. Tamam. 5. Kürekle işaretleyin. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Buradan böyle kalın bir yol geçecek. Kalın yani, bu yol da kalın zaten. Şimdi o deminki eve gidelim. Bir saniye havuç yiyelim ya. Havuç yiyelim ki gözlerimiz görsün biraz. Gözlerimiz görsün ya derken yani şey olsun böyle. Ne derlerdi ona? Daha fazla görelim her yeri. Aha mesela şu evi görüyorum bakın. Bakın şu evi görüyorum. Şu. Gördünüz mü? Çok yakından daha fazla bir şekilde görüyorum. Evet neyse. Şimdi oh dur. Durun arkadaşlar. Şimdi tamam, bunları da aldık. Güzel. Güzel güzel. Bunları da aldık. Güzel bu da. Tamam şimdi bunları da şimdi buraya koyuyoruz arkadaşlar. Sonra da bunları da koyalım oraya arkadaşlar. Tamam. Şimdi bunları da koyalım. Bu bölümde kaldırım yaptık diyelim ki arkadaşlar ya. Bu bölümde kaldırım yaptık. Ne kadar zor ya şehir yapmak. Lazlar bir bölümde şey market yapıyorlar, bir düşünsenize. Çok hızlı yapıyorlar bir de. Nasıl yapıyorlarsa. Neyse. Hadi. Şimdi neredeydi o şey crafting table'ımız? Heh, oradaydı. Anam. Saldırma. Hop. Hop. Eyvah öleceğim öleceğim öleceğim. Kaç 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 kaç. Kaç. Eyvah. Oho. Bu bölüm savaşmak değil. Anam Creeper. Anam Creeper. Creeper. Hayır. Bu bölüm ölmeden bitmesin. Zaten bitireceğim videoyu. Bırakın. Salın. Salın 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 salın. Salın. Heh. Oh. İnşallah 2 saat. Şimdi.
Nerede? Ben al. Aha bu mu?
O değil. İskelet saldırı.
İskelet yok.
Öleceğim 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 öleceğim. Öleceğim.
İskelet yok.
İskelet gitmiş tamam işte. Öleceğim ya. İskelet vardı orada. Vardı, izlersin videoyu. Çaktırmayın.
Ben savaşırken konuşamıyorum.
Çaktır.
Zıpladım vurdum. Bak şuna da. Aa, iskeleti gördüm. Dur. Alacağım o iskeleti. Dur sen.
Lan öleceğim.
Aa!
Ah!
Aa!
Ya ne bağırıyorsun?
Öldüm.
Öldün. Neyse arkadaşlar, videoyu bitirelim. Bu kadar video yeter.
Ya, dur bir dakika.
Şu eşyaları alırız video öncesi ya.
Video sonrası. Tamam tamam, sen kapat. Benlik sıkıntı yok.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Hepsi.